Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, üzerinde kul borcu olan bunu ödemedikçe cennete girmeyecektir. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz, eshabın hepsi müçtehit mi? Sevgili dinleyicilerimiz, Eshab-ı kiramın tamamının müçtehit olduğunu İslam alimleri bildirmektedir. Mesela İbni Hacer-i Mekki Hazretleri buyurdu ki, Eshab-ı kiramın nail oldukları yüksek şerefe başka hiç kimse kavuşamaz. O şereften birisi, Resulullah'ın mübarek nazarları onlara işlemiş ve hepsine manevi imdatla yardım etmiştir. Bu hassa bunlardan başkasında bulunmuyor. Bunların kemalatına, geniş ilimlerine, Resulullah'tan aldıkları hakikat mirasına, sonra gelenlerden hiçbiri kavuşamadı. Hepsi adil, salih, veli, alim ve müçtehit idi. İmam-ı Busayri Hazretleri buyuruyor ki, Eshab-ı kiramın hepsi de içtihat sahibiydi. Allahü Teala hepsinden razıydı, onlar da Allah'tan razıydı. Onlara hata isnat edilemez. İmam-ı Şafii, Risale-i Kadime'de, eshab, ilim, içtihat ve akılca hepimizden üstündür dedi. Sahabeyi kötülemek haramdır. Çünkü hepsi müçtehittir. Sehl bin Abdullah Tüstüri Hazretleri buyuruyor ki, sahabenin hepsini büyük bilmeyen, Resulullah'a iman etmiş olmaz. Muhammed Masum Faruki Hazretleri buyuruyor ki, Eshab-ı kiramın hepsi fena fillah makamına yükselmiştir. Bu dereceye kavuşanlara müjdeler olsun.
Akaid kitaplarında yazıyor ki, Eshab-ı kiramın hepsini salih ve adil bilmek ve hiçbirini kötü bilmemek kesin delillerle her Müslümana vaciptir. İmam-ı Teftazani Hazretleri buyurdu ki, sahabeye dil uzatanın sözü Kur'an ve hadislere uygun değilse kafir olur. Uygunsa büyük günaha girer, bid'at sahibi olur. İmam-ı Azam, İmam-ı Malik gibi din adamları, sahabe-i kiramdan her birinin sözlerini, hareketlerini, işlerini hüccet ve senet olarak almıştır. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, eshabımdan herhangisine uyarsanız, Allahü Teala'nın sevgisine kavuşursunuz. İnsanların en hayırlısı, asrımdaki Müslümanlar, yani eshab-ı kiramdır. Eshabım cin ve insanların hepsinden daha üstündür. Eshabım gibi hiç kimse İslamiyet'e hizmet edemez. Eshab-ı kiramın istisnasız hepsi müçtehittir. Resulullah'ın varisleri olan ehl-i sünnet alimleri, onların hepsi müçtehittir diyorlar. Peygamber Efendimiz de onların herhangi birine uyan hidayete kavuşur buyuruyor. Müçtehid olmayan insana uyulur mu? İki hadis-i şerif meali. Eshabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayete kavuşursunuz. Rabbim bana vahyetti ki, eshabın gökteki yıldızlar gibidir. Bazısı bazısından daha parlaktır. Onlardan birine uyan hidayet üzeredir. Resulullah'ın sohbetinin üstünlüğü, bütün derecelerin, bütün faziletlerin, bütün şereflerin üstündedir. Bunları ancak bidat ehli olan inkar eder. Ehl-i sünnet alimlerinin en büyüklerinden olan İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Ehli Beyt'in ve Eshab-ı Kiram'ın hepsini sevmek saymak lazımdır. Birini sevmemek, hepsini sevmemek olur. Çünkü insanların en iyisinin sohbetiyle şereflenmek fazileti hepsinde vardır. Sohbetin fazileti ise bütün faziletlerin üstündedir. İşte bunun için tabiinin en üstünü olan Veysel Karani, eshab-ı kiramın en aşağısının derecesine yetişemedi. Hiçbir üstünlük sohbetin üstünlüğü kadar olamaz. Çünkü sohbete kavuşanların, eshab-ı kiramın imanları, sohbetin bereketi ve vahyin bereketi sayesinde görmüş gibi kuvvetli iman olur. Sonra gelenlerden hiçbir kimsenin imanı bu kadar yüksek olmadı.
Eshab-ı kiram arasındaki ayrılıklar, savaşlar, nefislerine uyarak değildi. Onların mübarek nefisleri, insanların en iyisinin sallallahu aleyhi ve sellem sohbetinde bulunmakla, kalpleri cilalayan sözlerini dinlemekle tezkiye bulmuş, emmarelikten kurtulmuştu. Nefislerinde İslamiyet'e uymayan istek kalmamıştı. Eshab-ı kiram, o serverin aleyhisselam sohbetinde daha ilk günde öyle şeylere kavuştu ki, sonra gelen en büyük evliya, en nihayette ancak bundan bir parçaya kavuşabildi. İşte bunun içindir ki Vahşi, Hazreti Hamza'yı şehit etmişken, Müslüman olunca bir kerecik Seyyidil Evvelin vel Ahirinin sohbetiyle şereflendiği için, tabiinin en üstünü olan Veysel Karani'den daha yukarı oldu. Hayrul Beşer'in aleyhi ve ala alihi salatu vesselam sohbetinin başlangıcında Vahşiye radıyallahu anh nasip olanlara Veysel Karani o kadar yüksek olduğu halde sonunda bile kavuşamadı. Hiçbir şey sohbet gibi faydalı değildir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem eshabı sohbetle başkalarından daha üstün oldular. Peygamberlerden aleyhisselam başka herkesten, hatta Veysel Karani'den ve Ömer bin Abdülaziz'den daha üstün oldular. Halbuki Veysel Karani ile Ömer bin Abdülaziz son dereceye yükselmişler ve sohbetten başka kemalatın hepsine varmışlardı. Bunun için Hazreti Muaviye'nin yanılması, Resulullah'ın sohbeti bereketiyle o ikisinin doğru işlerinden daha hayırlı oldu. Bunun gibi Amr İbni As'ın yanlış bir işi, o ikisinin şuurlu işinden daha üstün oldu. Çünkü bu büyükler Resulullah'ı görmekle, melekle birlikte bulunmakla, vahyi ve mucizeleri görmekle, imanları görerek inanmak oldu. Bu saydığımız üstünlükler bütün başka üstünlüklerin temelidir, kaynağıdır. Eshab-ı kiramdan başkası bunlara kavuşamadı. İbni Hacer-i Mekki Hazretleri buyuruyor ki, Eshab-ı kiramın hepsini adil, salih, evliya, alim, müçtehit bilmek her Müslümana lazımdır. Kur'an-ı Kerim'de Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razıdır buyruluyor. Onlardan birini kötülemek bu ayet-i kerimeye inanmamak olur. Dikkat edilirse İbni Hacer-i Mekki Hazretleri de Eshab-ı Kiram için müçtehitti diyor. Aynen İmam Rabbani Hazretleri gibi söylüyor. Zaten İslam alimleri inançla ilgili bilgilerde birbirine farklı konuşmaz. Amele ait içtihatları farklı olabilir. Bu da dinimizin emridir.
Yahya bin Muaz Razi Hazretleri buyuruyorlar ki, İbret alınacak hadiseler pek çoktur. Fakat bunlardan ibret alanlarsa çok azdır.
Şiirlerle menkıbeler. Emir Hüsrev Dehlevi rahmetullahi aleyh. Namazdan tat almak. İslam alimlerinden hak dostu bir veliydi. Söz ve nasihatları pek çok faydeliydi. Bir gün bir talebesi huzuruna gelerek dedi: Alamıyorum namazdan manevi zevk. Zevk almak şöyle dursun, zor geliyor bu hatta. Bana bir tavsiyeniz olacak mı bu bapta? Buyurdu ki, yediğin lokmalara dikkat et. Yemek adabına da eyle hem tam riayet. Bir talebesi dahi eyledi ki şöyle arz: Nasıl kılabiliriz huşu ile bir namaz? Buyurdu, şöyle düşün namaza durduğunda. Ben kimin huzurunda duruyorum şu anda? Ey oğlum, Hak Teâlâ bir 24 saatte sırf 5 vakit ayırmış bu mühim ibadete. Bu 5 vakit namazın kılınması da zaten kulun bir saatini almaz bile esasen. Bir saatlik zamanı namaza ayırmayıp boş şeylerle uğraşmak hem çok günah hem ayıp. Bir gün Hazret Ömer bir sabah namazını cemaate kıldırıp gözetti eshabını. Lakin göremeyince birini o saatte buyurdu: Filan kimse yok mudur cemaatte? Dediler, geceleri o ibadet yapar hep. Şimdi uyukluyordur belki de bundan sebep. Buyurdu ki, keşke o gece hep uyusaydı ve sabah namazını cemaatle kılsaydı. Bir günde buyurdu ki, kardeşlerim, bu namaz doğru kılınmaz ise indallah kabul olmaz. Farzına, sünnetine ne kadar çok riayet edilirse ecri de çok olur öyle gayet. Başka şey düşünmekle bozulmasa da namaz, elde edilen sevap o nispette olur az. Bir gün cemaatinden sual etti birisi. Dedi ki, ey efendim, nedir zikir meclisi?
Buyurdu ki, Allah'ın emirleri nelerdir? Bu gibi hususların konuşulduğu yerdir. Namaz nasıl kılınır? Oruç nasıl tutulur? Bunlar konuşulursa tamamı zikir olur.
Ali Ramiteni Hazretleri buyuruyorlar ki, iki halde kendinizi sakının. Konuşurken ve yemek yerken. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.